Evet arkadaşlar, bir Skywars serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Of. Kaç seferdir çekiyorum ya. Ha. Oluyor. Oh, başladı. Kılıcımız yok. Onun için hiçbir şu anda savaşa girmeyeceğiz. Ne? Ya gideceğim abi oraya. Orada chest var. İyi ki gitmişim. Bir de götürmüyordu beni oraya. Götürmüyordu ya beni oraya. Elimde pantolon, altın derinde. Ya diyecek bir şey bulamıyorum. Çıkacağım ben oradan. Elimde pantolon, altın derinde. Elimde yemek, yemek derinde. Tahta kılıcım var, var, var. Hiçbir işe yaramaz ki, yaramaz ki, yaramaz ki. Kimle şarkı söylüyorum ki? Alta mı ineyim, ortaya mı uçayım? Ben ortaya, siz de mi? Kimler de ortaya gidecek. Allah'ım lütfen düşmeyin. Şarkı serüveni olduk. Düşmeyin. Abi elini öpeyim. Ha, sen kim? Ay. Sen kime hava atıyorsun oğlum? Bir arkaya gitse var ya.
Görüşürüz. Ay! Kime oyun yapıyorsun oğlum? Git ya. Git.
Ali Burak. Ay. Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum anne.
Yine mi video çekiyorsun? O ne bardak?
Anne koymak için yaptım. Of. Hiçbir kılıcım yok ya. Ya kılıcım var da. Şey. Aha. Ne yapıyor orada? Aha. Siz bana doğru geliyorsunuz demek. Ne oluyor orada o sesler falan? Aha. Arkadan bıçaklarsak çok iyi olur. Hadi. Düş. Düştü mü? Gitti mi? Hakikaten. Ali Burak sen adam ya. Oh be. Sen de. Of. Çabuk. O kadar kişi öldürdüm. Tahta kılıç var.
Çık. Of. Bu kadar ya.
Ay bak şu baklava tepsisi alacağım.
Tamam ya. Yapıyor. Aa, kartopum varmış. Neredesin sen? Ye. Bir tane daha. Hadi be. Şimdi kim kaldı ki? Bakalım. İsim göremiyorum. Değil mi? Ah, bir o kalmış. Tamam. Sorun değil. Ben şuradan bir boşaltım yapayım. Ay, pastayı boşaltma. Onlar lazım şu anda. Altın kılıcı boşaltmıyor. Ben yavaş yavaş oraya gideyim. İnşallah kartopu yoktur. Hadi. Hadi gitti mi? Öldü mü? Bitti mi? Bitti yeah. Tamam. Bu ikinci bölüm olarak kaydedildi. İyi günler. Üçüncü bölümde.